El-Aziz, Allah'ın güzel isimlerinden yine bir tanesini ilmimiz yettiğince izah etmeye çalışayım. El-Aziz, yani büyüklüğü ve yüceliği şanından olan, yani bütün büyüklüklerin aynalığını yaptığı Allah'ın bu güzel esmasını üzerimizde tecelli ettiğimizde bütün büyüklüklerin, kainatta bulunan bütün büyüklüklerin gücünün olmadığı, gücünün yetmediği El-Aziz'dir. Allah'ın bu güzel ismi bütün büyüklüklerin bir sınırlı olduğu, sadece büyüklüğün Allah'a ait olduğunu gösteren en önemli Allah'ın isimlerinden biridir. Bakın lütfen şu kısmını çok iyi bir şekilde anlayın. Bütün büyüklüklerin, bütün büyükmüş gibi görünen bütün her şeyin sınırının olduğu ve o büyüklüklerin Allah'ın büyüklüğüne sadece bir damla, bir nebze aynalık yaptığını gösterendir. Bu güzel esma insanın üzerinde tecelli etmeye başladığında dünyevi olan ihtiyaçlarından daha çok dünyanın bu insana hizmet etmeye başladığını görürsünüz. Eğer ki kişi bir dünyevi durum peşinde koşuyorsa Allah'ın El-Aziz ismi tecelliye başladığında kişi dünyadaki bütün büyüklüklerin gözünde küçük olduğunu görmeye başlar. El-Aziz bütün büyüklüklerin üzerinde tecelli edene hizmete başladığı andır. Bu güzel Allah'ın esması, tecelliyatı insanın ruhunda, zihninde ve bedeninde Allah'ın büyüklüğünü sadece bir kısmının bir kısmının bir kısmını tecelli edebilecek, edebilecek kadar bir his oluşturmak içindir. Allah'ın büyüklüğünün sonsuz ve sınırsızlığı, dünyada bulunan büyük gördüğümüz bütün her şeyin ne kadar sınırlı olduğunu görmemize vesiledir. Eğer ki dünyaya çok bağlıysanız, dünya işleriyle yorulduysanız, dünyada kendinizden daha büyük bir şeylerin olduğunu düşünüyorsanız, yapmanız gereken Allah'ın bu güzel esmasının sizin üzerinizdeki tecelliyatının için Allah'a dua etmek. Eğer Rabbimin bu güzel ismi sizde tecelli etmeye başlarsa, dünyadaki hiçbir şeyin Allah'tan daha büyük olmadığını, hiçbir şeyin Allah'ın önüne geçemeyeceğini ve her yaşadığınız sorunda Allah istediği için olduğunu anlarsınız.
Aynı zamanda bu esmanın öyle bir güzel tarafı vardır ki şan yüce demektir. Ermişliğin en üst mertebesi demektir. Yani şunu anlıyorsunuz. Önünüzde hangi insanı görürseniz görün, ne kadar büyük mertebelere sahip olursa olsun, onun da sahibinin Allah olduğunu idrak edebilmek için bu Allah'ın güzel esmasına talip olun. Ve El Aziz dediğinizde dünya ile ilgili bütün sorunların küçülüp Allah'ın indinde bir damla dahi olmadığını kalbinizle hissedersiniz. Rabbim bu güzel esmayı ruhen, zihnen ve bedenen idrak etmeyi cümlemize nasip etsin inşallah.